MEHMED GÖTAŞ. Batı'nın İslam düşmanlığı nereye varır? Ben Batı dedim, siz buna Amerika'yı da dahil edin. Batı'nın İslam düşmanlığı derken ilk etapta liderlerini, yöneticilerini kastettiğimi, halklarının tamamını öyle görmediğimi de belirtmeliyim. Bu emperyalist ülke yönetimlerinin tamamına yakınının siyasal İslam düşmanı olduğunu da unutmayalım. Yine siz bu siyasi İslam'a tesettüre bürünen bayanlarımızı da dahil edin. Kısacası bunların düşmanlıkları hayatın her alanında Müslümanca var olmak isteyen herkesedir. Bize ilginç geliyor ama bir başka gerçek daha var ki halkı Müslüman olan ülkelerin kralları ve diktatör yöneticileri de aynen efendileri gibi siyasal İslam düşmanlarıdırlar. Hem de efendilerinden çok daha azgınca düşmanlar. Ülkedeki Müslümanları efendilerinin yapmadığı şekilde cezalandırmaktalar. Zaten bu krallar ve darbeciler zindanlarını siyasal İslamcılarla doldurduklarından, dar ağaçlarında sallandırdıklarından dolayı oturmaktadırlar koltuklarında. Amerika'nın yanında, Siyonist terör devletinin yanında, batılı yöneticilerin yanında bunun için değerlidirler. Amerika'nın şu son yaptırımları bir yana, son yıllarda yaptığı bütün gavurluklar varıp siyasal İslam düşmanlığına dayanmaktadır. Başka değil. Müslümanca var olmak isteyenlere savaştığı için PKK ve türevlerine binlerce tır silah göndermektedir. Aslında FETÖ'ye olan desteğinin asıl sebebi de bu değil midir? Aslında buraya kadar bilinen şeyleri tekrar ettim. Sorumuza gelelim. Müslümanca var olmak isteyenlere emperyalizmin düşmanlığının sonu nereye varır? Emperyalist liderlerin kışkırtmasıyla batıdaki halkların önemli bir bölümü de İslam'a ve İslam'ın şiarlarına düşman olsalar da elhamdülillah küçümsenmeyecek kadar bunun karşısında dikilenler de bulunmaktadır. Bu işin sonu nereye varır derken bu kesimi dışarıdan varanlarla birlikte Batı'nın yerli Müslümanlarını da göz önüne alarak soruyorum. Özellikle bu emperyalist ülkelerde yaşayan Müslümanlar kendi içlerinde Müslüman alimlerini, aydınlarını ve teorisyenlerini çıkarmalıdır. Bizim gibilerin böyle uzaktan akıl vermesinin fazla bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Onları küfrün öfkesinden, hıncından koruyacak, azgınların şerrinden uzak tutacak bilge insanlarla bu dava bütün bir yeryüzüne bürünecektir inşallah. Biliyor musunuz? Peygamber aleyhisselamın en dikkat çeken yönlerinden biri de ashabını her türlü kötülükten korumasıdır. Öyle ya, sana tabi olan müminler üzerine merhamet kanadını indir. Şuara 205 buyurmuştu onun Rabbi.